Hadi gel Belle. Bak bayılacaksın buna. Geliyoruz.
Bu oğlunuz için mi?
Aynen öyle. Umarım hoşuna gider. 2 yıldır onu görmedim.
Mayday, mayday. Motorda bir hasar var.
Nerede o?
Onun ölmediğine eminim. Bölge üzerinde uçmak lazım.
O adamı mı soracaksın?
Hayır hayır, o berbat bir tip.
Evet ama uçağı var.
O adam kim?
Hop, bu da ne?
Bir köpek.
Köpek değil, ayı bu.
Isırmaz.
Beklerken bağla onu bir yere.
Yeğenim 2 gün önce kayboldu. Bize sadece siz yardım edebilirsiniz.
Şu turuncu dumanı gördün mü? Angelina olduğuna eminim. Çok hızlı geçtiniz.
Olmaz böyle şey. Ya baban?
Benim babam yok.
Turuncu dumana kadar gideceğiz. <clears throat> Şu andan itibaren kumanda bende. Anlaşıldı mı?
Christian Duguay'den bir aile filmi.
Benim adım Gabrielle.
Ailen nerede?
İtfaiyecilerle birlikte.
Angelina'yı bulmamıza yardım edeceğine eminim.
Oraya kimse gidemez. Bu çok tehlikeli.
Angelina geri gelmeyecek.
Güvenmememiz gerektiğini biliyordum.
Çok küçüksün, anlamazsın.
Küçük değilim. Hiçbir kızla arkadaş olmadım ben.
Kim arkadaşız dedi ki?
Noel'de gelin keşfedin.
Bak, alevlerden korkuyorlar.
Muhteşem bir macera.
Kapana kısıldım.
Yukarıdan daha net görürsün.
Şu tarafta.
Sevgili dostum Sebastian.
Şu andan itibaren kumanda bende. Anlaşıldı mı?
Özen Film'den 9 Aralık'ta sinemalarda. Altyazı ve dublaj seçenekleriyle.